Sayın Başkanlar, değerli katılımcılar, ben de organizasyon komitesine teşekkürle başlamak istiyorum. Her E R C P konuşmasında komplikasyonlar da olsa e, cerrah olan, ilk tanımlamış ve yapan McCune'dan bahsederek ya da onu göstererek e, konuşmama başlıyorum. O eskiden espriydi Hasan Hocam dedi. Zamanımız kısıtlı olduğu için oraya girmedim. Yani McCune E R C P'yi ben doğduğum ayda yapmış. İlk tanımlamış. bin dokuz yüz ay ve yıl. bin dokuz yüz altmış sekiz Ohio'lu bir cerrah. Gastroenterologlara nispetle yaptığım bir şeydir bu. Ama bugün zaman kısıtlılığı nedeniyle e, bahsetmek istememiştim. Hasan Hocam hatırlattı. E R C P e, komplikasyonları e, iki bin, e, bin dokuz yüz doksan birde konsensusla oluşturuldu. E, kabaca e, pankreatit, kanama, perforasyon, infeksiyon ve basket impaksiyonu olarak tanımlandı. Ve bu komplikasyonlar e, hafif, orta ve ağır, yani bu da zaman, e, girişim gerekmesi, yatış süresi ne bakarak böyle bir konsensus tanımlamaları yapıldı. Ancak iki bin on yılında SAGES'in de olduğu geniş katılımlı dernekler komplikasyonlar yerine e, olumsuz olaylar şeklinde bir tanımlamaya gittiler. Hani değişik açıklamaları var bunun. Ee, yani hepsini, tüm aksilikleri kapsaması, e, standartizasyon getirmesi nedeniyle, ama temelde yapılma sebebi mediko-legal sebepler. Yani bir komplikasyona komplikasyon demeden adverse events, kötü, olumsuz olay deyip genelleme için yapılmış. Çünkü Amerika'da hakikaten en fazla e, geri ödeme yapılmak zorunda kalınan dava, mediko-legal olarak dava açılan E R C P'ler e, ortalama tazminat üç yüz yetmiş beş bin dolara yakın. Ne olarak tanımlanmış son dönem? E R C P'nin tamamlanmasına engelleyen bir durum. Hastanede yatışı uzatan ya da hastanede yatış gerektiren, başka bir işlemi gerektiren, endoskopik işlem dışında ya da tıbbi konsültasyon gerektiren durumlar olarak tanımlanmış. E R C P öncesi, öyle olunca komplikasyonlardan farklı olarak E R C P anında erken ve geç dönem olarak belirlenmiş. Genel komplikasyonlara baktığımızda E R C P'yi ben de komplikasyon olarak bahsedeceğim. Çünkü biz cerrahlar olarak genelde komplikasyon olarak değerlendiririz. Ee, E R C P'ye gelmeden olay, bir olayı ya da ameliyata almadan önceki bir olayı biz müdahale etmemişsek komplikasyona pek sokmayız. O açıdan ben komplikasyon olarak bahsedeceğim. Genel komplikasyonlar yüzde on civarında, ciddi komplikasyonlar yüzde iki, mortalite Yüzde birin altında farklı serilerde farklı mortaliteler bildirilmiş ama son dönem bakıldığında ölümlerin büyük çoğunluğu sekonder hastalığa bağlı e, gecikmiş komplikasyonlar. Eğer e, E R C P yapan merkez bir tecrübeli merkez ise, e, büyük serilerle küçük serilere bakıldığında aslında genel komplikasyon oranlarında e, fazla bir fark yok istatistik olarak. Ölümler de birbirine benzer. Hatta az yapan e, bölümlerde ölüm az. Muhtemelen e, daha hafif ve orta vakaları yaptıkları için olabilir. Nedir bu komplikasyonlar? Akut pankreatit, kanama, kolanjit, akut kolesistit ve perforasyon. Artık basket impaksiyonu günümüzde çok o doksan birdeki konsensüse giren e, basket impaksiyonu pek komplikasyon olarak gösterilmiyor. Cerrahi hayatımda iki kere başında geldi. yedi bine yakın E R C P'de. Birinde tek E R C P, e, basket vardı. İmpakte oldu, kırıldı, ameliyata gitti. İkinci de kırıldı, yedeğim vardı, yedekle kurtarabildim. Ameliyata gitmedi. Başka da başıma gelmedi. Ee, bunların dışında da az oranda, yüzde bir civarında başka komplikasyonlar var. Ee, sedasyonla, anesteziyle ilgili e, kardiyopulmoner e, komplikasyonlar. Ancak sıklığı az, mortalite de hemen hemen yok bunlarda. Ee, en sık görülen komplikasyon post E R C P pankreatit. Ee, E R C P'den sonra ertesi gün amilazın üst sınırının üç kattan fazla yükselmesi, yani bizim klasik pankreatit tanımımız. E, pankreatite uyan bir klinik, mevcut ağrının şiddetlenmesi ya da olmayan yeni başlayan bir ağrı yirmi dört saatten uzun olması pankreatit, post E R C P pankreatit olarak tanımlanır. E, tüm serilere bakıldığında geçmiş yıllara yüzde bir ile yüzde kırk e, oranında veriliyor. Ancak ortalama yüzde beş ile e, yedi arasında. Düşük riskli hastalarda oran düşük, yüzde iki üç gibi ama yüksek riskli hastalarda yüzde yirmi altılara kadar çıkabilmekte. E, değişik risk faktörleri var. Birazdan bahsedeceğim. Her biri katlamalı olarak post E R C P pankreatitte katkıda bulunmakta. E, güzel olan E R C P'ye bağlı pankreatitlerin büyük çoğunluğu e, hafif ya da orta, çoğunlukla yatış gerek yatış ya da kısa süreli yatış gerektiren e, vakalar. Eğer önceden tahmin etmek istiyorsak, e, E R C P yaptıktan iki dört saat içinde eğer bir amilaz bakarsak kliniği normal bir hastada bu amilaz değeri üst sınırın bir buçuk katından aşağı ise e, o e, pankreatit gelişmeyeceğini tahmin edebiliriz ama e, bu e, çok e, katı bir şey değil. Normal iken bile pankreatit gelişebilir.
Ancak dört altı saat sonra bakılmış amilazda üç buçuk kattan yüksekse bu hastada büyük ihtimalle pankreatit gelişecek diyebiliriz. Pankreatitin patogenezini e, hepimiz cerrahız, biliyoruz. E R C P'deki mekanizma daha çok e, mekanik hasar, kanülasyona bağlı e, Oddi ağzında, pankreatik kanal girişinde, e, termal hasar, sfinkterotomiye bağlı. E, eğer pankreatik kanala kontrast vermişsek orada oluşturulmuş kontrasttan ziyade oluşturulmuş hidrostatik basınç e, temel mekanizmalar ama onun dışında infeksiyon, e, kimyasal ve enzimatik hasarlarda görülebilmekte. Değişik risk faktörleri tanımlanmış. En son meta analizlerde artık hani kesin olarak e, post E R C P pankreatit risk faktörü sayılan faktörler sfinkter Oddi disfonksiyonu hastalar, genç hastalar, normal bilirubin düzeyli hastalar, E R C P geçirmiş ve pankreatit e, olmuş bir hastaya ikincil, üçüncül E R C P'yi yapıyorsanız bunlar da bir risk faktörü var. E, en önemlisi zor ve başarısız kanülasyonlar pankreatit riskini oldukça arttıran. E, bir diğeri Wirsung'a çoklu kanülasyon ya da kontrast verme. Pankreatik sfinkterotomi yapmak zorunda olmanız, e, prekat yöntemlerini kullanmanız ama o bazı durumlarda pankreatiti azaltan bir yöntem. Mekanik e, biliyer stent yerleştirme, bir de kanama ihtimali nedeniyle sfinkterotomi yapılamayacak kötü hastada ampullaya hiçbir şey yapılmamış ampullaya balonla dilate edip terapötik işlem yapma ama günümüzde onlar terk edildi. Hakikaten oldukça yüksek pankreatit riski e, içermekte. En önemlisi önleme stratejisi. E R C P'de sonra pankreatit gelişmeme için. Bu da e, E R C P öncesi iyi bir hazırlık, E R C P sırası ve sonrasında da iyi bir takip e, pankreatiti önleyebilir. Hasta seçimi, endikasyon, risk belirleme, alternatif görüntüleme yöntemleri, bunlar gerçekten çok önemli. Birazdan değineceğim. En önemli şey endikasyon. Doğru endikasyon, e, gereksiz endikasyon en yüksek risk faktörüdür. Endoskopik bazı teknikler var pankreatiti düşürebilecek. İşte kanülasyon, e, standart kanülasyon nasıl yapılacak? Eğer kanülasyon başarılamamışsa e, ikinci işlemler ne olacak? E, bazı özel teknikler ve e, riskli hastaysa profilaktik pankreatik stentleme. Bir de medikal tedavi, e, işlem öncesi, işlem anı ve kısa süre erken e, sonrasında sıvı tedavisi. Bir de rektal nonsteroid antiinflamatuar. E, E S G E ve A S G E, yani Avrupa ve Amerika e, Endoskopi Dernekleri e, iki bin on dört, iki bin yirmi, iki bin on yedi ve iki bin yirmi üçte pankreatiti ve komplik-, e, kötü olumsuz olayları engellemek için değişik önlemler tariflemişler toplanıp.
Durdu galiba. Endikasyon demiştim, önemli. Dün kursta söylemiştik. Diagnostik, yani artık tanısal E R C P'nin hemen hemen yeri yok. Çünkü bize M R C P, e, tomografi, radyolojik yöntemler ciddi anlamda bir tanıyı sağlayabiliyor. O açıdan terapatik düşünerek E R C P yapmalıyız. Riskleri belirleme, yani risk faktörlerini analizlerini yapıp e, yapacağımız E R C P ile e, karşılaşabileceğimiz komplikasyonu e, bir fayda, e, maliyet ve yarar analizi yaparak E R C P işlemi yapmalıyız. Alternatif görüntüleme yöntemlerini daha çok kullanmalıyız. En yüksek riskli e, hasta grubu endikasyonsuz E R C P. Bu açıdan e, uygun endikasyon en önemli e, korunma faktörüdür, önlemdir. E, endoskopik tekniklerden kanülasyon, yani bazı tanımlar, standart tanımlar e, tanımlanmış. E, koledok kanülasyonundaki deneme sayısı. Yani bu deneme yapılırken kanülasyonla, e, kanülle da yumuşak davranılmalı, sert olmamalı. Çünkü papillaya sert davranma mekanik travmayla pankreatiti tetikleyebilir. Sayı beşten daha fazla olmamalı. Yani bir beş deneme yaptıktan sonra e, ya da beş ila on dakikalık bir deneme, bu geçmiş yıllarda on beşti, gittikçe düşürülüyor. beş on, önümüzdeki yıllarda sanırım beşe düşürülecek. E, dakikayı geçmemeli derin kanülasyon. E, eğer yapamamışsak başka şeylere geçmeliyiz. E, pankreatik kanala kontrast madde vermek. Mümkünse vermemeliyiz ama vermek gerekiyorsa pankreas, pankreatografi gereken hastalarda en az miktarda vermeliyiz ve e, basınçsız olmalıyız. Bu açıdan da hemşiremizi uyarmalıyız. Yani henüz görüntülememişsek, ampulleye kontrast veriyorsak basınçsız. Bir de e, koledok kateterin içindeki e, sıvıyı hava alırken kontrast almak ilk vermekte. Ama kanülasyon yapıldıktan sonra istediği şekilde olabilir. E, pankreatik kanala girmek ya da kontrast vermek, basınçlı kontrast hele, bu kesin bir pankreatit e, risk faktörüdür tartışmasız. Kanülasyon tekniklerinde e, kılavuz tel yardımlı kanülasyon ya da çift kılavuz tekniği de tariflenmiş. E, Eske'nin e, önerdiği kanülasyon girişim sayısının mümkün olduğu kadar düşük tutulması. Hani demiştik beş e, deneme. E, Pankreas kanalına enjekte edilen kontrast maddenin hacmi ve sayısı e, mümkün olduğunca düşük tutulmalıdır. Ben burada basınçlı verilmemelidir de ekliyorum. Birkaç deneme oldu. Farklı hastanelerde yapınca hızlı verilen bir kontrasta hızlıca pankreatik kanalın dolması istenmeyen pankreatitlerle sonuçlanabiliyor. Ee, aynı zamanda e, koledok kanülasyonu için standart kılavuz tel yardımlı kanülasyon. E, çift kılavuz tel kullanımı da doğrudan her hastalarda önerilmeyen, e, bir ya da iki denemede pankreatik kanala kılavuz tel giriyorsa, zorlu kanülasyona girmişse o kılavuz teli pankreatik kanalda bırakıp ondan sonra ikinci kılavuzla e, koledoğa girmeyi öneriyorlar. Ama bazen çok az bir kontrast verip kılavuz e, telin yanında yönü görüp yönlendirme yapılabilir ama bu biraz ileri tecrübede yapılacak bir şey. Başlangıç aşamasındaki arkadaşlara kontrast vermekten e, uzak durmalarını önere, öneririm. Peki kanülasyonu başaramadık, ne yapmalıyız? Prekat teknikleri, kılavuzla da olmadı. Prekat teknikleri yani ön kesi teknikleri kullanmalıyız. Serilerde yüzde bir ile yüzde otuz sekiz oranında kullanılmakta. Başarıya baktığımızda yüzde doksan olan E R C P kanülasyon başarısını yüzde yüze yaklaştırmakta. Ee, değişik prekat teknikleri var. Ee, yeni başlayanlar için önerilmeyen bir yöntem ama tecrübeliler için pankreatit riskini azaltabilen, kanülasyon başarısını aynı zamanda arttıran bir yöntem. Burada prekat tekniklerinde fistülotomili prekat, yani orifisten uzakta anatomisi değişmiş bir papillada e, fistülo, needle knife fistülotomi şeklinde yapabiliyoruz. Orifise gelmediğimiz için pankreatit yapmıyor. Ya da prekatın needle knife ile yapıldığı en güzel e, hasta grubu bu tür e, papillaya anklave olmuş taşlar. E, hemen dokunduğunuzda taş düşüp hızlıca sağlıyorsunuz. Profilaktik pankreatik stent son yıllarda oldukça revaçta. E, sıkıntılı bir vaka, zor kanülasyon vakasında pankreatik, post E R C P pankreatit riski yüksekse bu hastalarda daha az pankreatit e, geliştirme ya da, da ciddi pankreatiti önleme amaçlı yapılmış, akım rahat olsun diye gerçekten de başarılı bir yöntem. E, meta-analizlere bakıldığında pa-, pankreatik stent, profilaktik stentler üçte ikiye düşürmekte e, ve ciddi pankreatiti hemen hemen karşımıza getirmemekte. Zor kanülasyon yapılan vakalar, sfinkter Oddi disfonksiyonu yapılanlar, pankreatik sfinkterotomi gereken, e, prekat teknikleri kullanılan ya da yani post E R C P pankreatit yüksek risk faktörü içeren tüm hastalarda önerilmekte. Ancak yine tecrübeli ellerde değilse e, stent takmakta, e, pankreatik stentin kendisi de bir pankreatit risk faktörü. Özellikle başarısız kalırsa, e, pankreatik stent takmaya çalışıp da başarılamazsa bu hastada yüzde kırk oranında e, post E R C P pankreatit gelişebilir. Stenti taktınız, erken düşebilir ya da proksimale migre olup rekürrent pankreatitler kronik pankreatite dönebilir. Son dönem bir hastam oldu. Ee, dışarıda takılmış bir stent. Pankreas kuyruğuna kadar itmek zorunda kaldık. Ee, o üç French'lik stenti. on French'lik bir stent taktık. O da migre oldu on iki santim. Ee, konseye çıkardık. Sonunda distal pankreatektomiye gitti hastamız. Oldukça uğraşılı bir hasta oldu. Ee, bunu söyledim. Yani riskli hastaysa pankreatit açısından pankreatik profilaktik stent takılabilir ama bu stentleri bırakmamak lazım. Ee, pa- pankreatit olmuşsa, klinik iyileşme olmamışsa bir hafta on gün sonra bu hastaya bir ayakta direkt batın çekip duruyor ise e, bu stentleri çekmek gerekiyor ama çoğunluğu düşüyor eğer e, üç French ve altında takılırsa. Sıvıdan bahsetmiştim. Oldukça yüksek. Bizim travmadan biliriz cerrah olduğumuz için. Hasta geldiğinde yükleme sıvısı, E R C P sırasında yükleme sekiz saat boyunca da idame gerçekten e, pankreatit riskini azaltıyor. Ancak maliyeti arttıran, kardiyak yaşlı hastalarsa yüklenme riski oluşturan bir durum her zaman mümkün değil. Yatış yatan hastalarda belki mümkün ama rektal nonsteroid antiinflamatuarlar bu konuda oldukça e, etkin bir yöntem. Riskli hastalarda rutin olarak rektal indometazin yüz miligram önerilmekte. Bu kısa özet ASGE'nin iki bin yirmi üçte pankreatit nasıl azaltılabilir diye. Post E R C P pankreatitin tedavisi cerrahız. E, cerrahide karşımıza gelen pankreatitlerden çok farklı değil. E, büyük oranda medikal tedaviyle iyileşir. E, nadiren cerrahi gerektirir. Ya çok ayrıntılı fazla bir şey demeyeceğim burada ama riskli hastalarda eğer pankreatit kötülüyor, kötüleşiyor ise bu hastalarda belki e, girip e, bir pankreatik stent takmak e, bu hastada daha ciddi bir pankreatit gelişmesini e, engelleyebilir. Salvaj e, pankreatik stenti dediğimiz yöntem. Perforasyon en ciddi komplikasyon. E, seyrek görülmekle birlikte mortalitesi halen yüksek. E, retroperitoneal olabildiği gibi en sık intraperitoneal de olabilmekte. Eski serilerde yüzde ikilere kadar çıkmış ama yeni serilerde binde beş, yüzde birin altında. Fakat mortalite halen serilerde yüzde yedi on arasında e, olmakta.
Eski serilere bakıldığında cerrahi oranı yüksek ama günümüzde öyle değil ve bu e, perforasyonların günümüzde büyük çoğunluğu e, sfinkterotomiye bağlı. Onun dışında daha çok endoskopa bağlı olanlar e, lüminal e, lümen perforasyonu dediğimiz durumlar. Bu da üçe ayrılıyor perforasyonlar. Hafif, orta ve ağır. E, dört bir üç günün içinde medikal tedaviyle rahatlayanlar hafif, on günden fazla yatış ya da girişim gerektirenlerde ağır perforasyon olarak e, tanımlanıyor. Tip bir, daha çok gastrektomili hastalarda ya da duodenal stenozu geçmeye çalışırken dilatasyon yapılan lüminal perforasyonlar. E, bunların oranı yüzde yirmi beş. E, tip iki ise periampuller bölgelerde, bölgede sfinkterotomiye bağlı perforasyonlar en sık e, olan grup. Tip üç ise e, pankreatik kanal ya da safra kanalında daha çok dilatasyon e, amacıyla işlemlere bağlı perforasyonlar. E, tip dört ise herhangi bir şekilde film çekildiğinde retroperitoneal hava görülen hastalar. Genelde perforasyonlar e, çoğunluğu işlem anında tanınır. Eğer dikkatli e, bir endoskopist ise e, olmaması gereken bölgede bir hava ya da verilen kontrastın lümen dışına taştığını fark ederse ya da sfinkterotomide endoskopta e, sfinkterotomi hattının ayrıştığını görürse e, burada perforasyonun olduğunu görebilir. Perforasyon e, tanı işlem anında tanısı önemli. Gerçekten işlem anında tanı konulursa hele sfinkterotomiye bağlılar büyük çoğunluğu endoskopi anında çözülür ve herhangi bir tedaviye gerek e, olmaz. Ancak tip bir serbest perforasyonlarda ise e, gördüğümüz anda majör bir rüptür olacağı için çoğunlukla cerrahiye gidebilir. Ancak e, klipler varsa, küçük bir perforasyonsa e, bu kliplerle klip konularak e, e, tedavi edilebilir, dikiş atılabilir ama e, bunlar oldukça seyrek ve sıkıntılı durumlardır. Tip, tip iki perforasyon en sık karşılaştığımız perforasyon tipi, çoğunlukla medikal tedaviyle çözülür ama e, çektiğimiz tomografide ya da E R C P sırasında ciddi kontrast kaçağı var ve elimizde bir metal stent, plastik stent ya da klip yoksa bu hastalarda e, bir cerrahi düşünmeliyiz.
Zamanınız azaldı.
E, yani bir tip tüp drenaj e, ve posterior e, e, drenaj ya da e, az bir seri var. E, ko-, Duodenotomi yapıp sfinkteroplasti. Ama E R C P yapan bir merkezin elinde klipler olmalı, e, tam kaplı metal stent ve plastik stentler olmalı. Bunlar yoksa e, bence E R C P yapmasın. Bunlarla birlikte yapabilsin. Kanama e, geçmiş serilerde sık ama günümüz serilerinde oldukça az. E, çoğunlukla sıkıntı oluşturmaz. Hemoglobinde düşme ya da e, klinik olarak E R C P'den sonra e, kanama olarak görülür. Sıklıkla pıhtılaşma bozukluğu olan hastalarda ya da antikoagülasyon e, alan hastalarda, kolanjit olan ya da sfinkterotomi sırasında kanayıp durdurduğumuz hastalarda ve daha az E R C P yapılan hasta gruplarında olur. E R C P sırasındaki kanama önemsizdir. Sfinkterotomiyi büyütüp ya da skleroterapi yaparak durdurabiliriz. Düzgün koter akımı kullanırsak bunu azaltabiliriz. Ee, bunlara rağmen E R C P anında kanama olmuşsa epinefrin püskürtebiliriz. Balonu şişirip tamponat yapıp bekleyebiliriz. Baktık durmuyor ise skleroterapi yapabiliriz. Bence bunun pilini değiştirin arkadaşlar. Ee, burada söylediğimi özetliyor. Yani endoskopik sfinkter, endoskopik sfinkterotomiyi az yaparsak kanama olabilir. Damar kanamadaki damar kesilmesine bağlı bu. Damarı tam keserseniz vazokonstriksiyon olacağı için kanama kendiliğinden e, durur. E, skleroterapi ile büyük çoğunluğu kontrol edilmekte. E, nadiren embolizasyon ya da cerrahi gerekmekte. Kolanjit oldukça seyrek ama en önemli şey yetersiz drenaj. E, kolanjiti önlemenin en önemli yolu e, drenajı tam yapmak. Yani e, Klatskin tümörlerde, tip iki üzeri Klatskin tümörlerde E R C P ile girmemek mümkünse P T K ile drenaj yapmak e, ya da bir koledok taşı dolu e, boşalttık. E, tam boşalttığımızdan emin olmalıyız. Emin olamazsak buraya bir stent yerleştirmek bu hastada e, kolanjiti engelleyebilir. Burada tüm önlemenin e, özetleri var. Baron'un bir sözü var. E R C P konusundaki en iyi kitabı yazan kişi, bu işin önderi. E R C P en az ihtiyaç duyan kişiler için en tehlikeli yöntemdir. Yani endikasyon, endikasyon. Teşekkür ediyorum.